Sevgili seyirciler, şu an Beringen Fatih Camii'ndeyiz. Evet, gurbette bir cenaze namazına tanıklık ediyoruz. Gördüğünüz gibi Fatih Camisi çift minareli, kubbeli. Bugün cuma namazı eda edildi. Evet, cuma ile birlikte gördüğünüz gibi bir cenaze namazına da tanıklık edeceğiz. Aslen Sakarya ili Akyazı ilçesi Alaağaç köyünden Hüseyin Demiroğlu'nun cenaze namazı burada kılınacak, helallik alınacak. Bütün dostları burada. Evet.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Sevgili seyirciler, Beringen maden ocakları bölgesindeki bir yerleşim merkezi. Türkiye'nin hemen her yerinden vatandaşlarımız burayı mesken olarak tuttular. Artık birinci neslin çocukları, torunları buradalar. Evet, Belçika'ya ilk gelenlerin vücuta getirdiği Beringen Fatih Camisi'ndeyiz. Muhteşem bir cami. Tabii Avrupa'ya ilk gelen Türklerin 1963 yılında Heusden-Zolder'de Selimiye Camii'ni kurduğunu ve ardından Beringen Camii'ni gerçekleştirdiğini sizlerle paylaşalım. Evet, cuma namazı sonrası görüyorsunuz. Avrupa'daki Türkler çift minareli, kubbeli camiler ve hemen yanına da kompleksler yapmayı başardılar. Gerçekten Avrupa'da büyük bir Türk toplumu var. Artık bu toplum burayı ikinci vatan olarak kabul etti ve buraya yerleştiler. Evet, görüyorsunuz büyük bir cemaat Beringen'de bugün toplandı. Sevgili saygıdeğer merhum Hüseyin Demiroğlu'nu bugün buradan yolcu edeceğiz. Evet, eskiden zordu bunlar ama artık Cenazelerimizi daha kolay bir şekilde Türkiye'ye gönderebiliyoruz. İnşallah imkan dahilinde sevgili Hüseyin Demiroğlu'nun cenazesi Akyazı Alaağaç Köyü mezarlığına defnedilecek. Şimdi cami imamını bekliyoruz. Evet, camimiz imamı bugün cuma hutbesinde israf üzerine güzel nasihatte bulundu ve camilerin mahzun kalmaması için doldurulmasını istedi. Evet, bugün bizler de bu duruma tanıklık ediyoruz. Hemen karşıda bir kilise kulesi gözüküyor. Maalesef Avrupa'da kiliselerin müze haline dönüştüğünü ve artık buraların müşterisinin kalmadığını söyleyebiliriz. Ama tabii ki bütün dinler hoşgörü ve tolerans dinleridir. Onun için saygıyı, sevgiyi esirgememiz gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi şöyle size Beringen Fatih Camisi'nin ön yüzünü de göstermek istiyorum. Avrupa'daki Türklerin neyi başardığını, neyi başaramadığını daha iyi anlamanız için, evet, gördüğünüz gibi bunlar İslam'ın Avrupa'daki işaret taşları. Evet, bu işaret taşlarını buralara diken Müslüman kardeşlerimiz, evet, Türkler. Görüyorsunuz. Belçika'nın en önemli, en gözde camilerinden birisi Beringen Fatih Camii ve Cuma namazı eda edildi. Şimdi bir cenaze namazına duracağız. Helallik alınacak. Burada gerçekten büyük bir birliktelik var. Görüyorsunuz. Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâqîkum ve tureddûne ilâ âlimil gaybi ve'ş-şehâde fe yunebbiukum bimâ kuntum ta'malûn. Sadakallâhul azîm. Kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, benim şahsi olarak imamlık hayatım boyunca görev yaptığım yıllar içerisinde çok insanla karşılaşıyoruz. Çok insanın namazına, sohbetine, muhabbetine şahitlik ediyoruz. 3 ay boyunca hem namazına, hem duasına, hem sohbetine, hem muhabbetine, sohbetlere önceden koşarak gelmesiyle tanıdığım bir abinin bugün hem cenazesini yıkadık kardeşlerimle birlikte, bugün de cenaze namazını kıldırmak için bir araya geldik. Ben şunu size net bir şekilde söyleyebilirim. Ben namazına şahidim.
Ben sohbetlerine şahidim. Ben muhabbetine şahidim. 3 ay boyunca ben bunlara şahit oldum. İnşallah birazdan sorduğumda da siz de kendinize göre şahitlikleriniz vardır. Rabbim hepinizin şahitliğini mübarek eylesin.
Amin.
Hepinizin şahitliğini güzel eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, ayette de Allah Teala'nın buyurduğu gibi Kul innel mevtellezî tefirrûne minhu fe innehu mulâkîkum. Görüneni ve görünmeyeni bilen alemlerin Rabbi olan Allah'a döndüreceğiz hepimiz. Kaçıp durduğumuz, hatırlamadığımız ölüm var ya, bir gün bizi bulacak. Genç demeden, yaşlı demeden, çocuk demeden, kadın demeden bir gün bizi muhakkak bulacak. Ve görüneni ve görünmeyeni bilen alemlerin Rabbi olan Allah'a döndürüleceğiz. Eşeğiyle birlikte yürüyüş yapan Hüseyin amca, sonra o yürüyüşün sonrasında camiye gelme niyeti vardı. Sohbet dinleme niyeti vardı. Namaz kılma niyeti vardı. Ve bu niyetini yakınlarına da söylemişti. Bizler ölürken hangi niyetle öleceğiz? Hangi niyetle Allah'ın huzuruna gideceğiz? Hangi niyette bugün burada Hüseyin abinin bulunduğu gibi biz burada bulunacağız? Bunun için kıymetli kardeşlerim, uzaktan yakından bu kadar kalabalık cemaat oluşturdu ki, demek ki sevenleri var, sevenleri var, sayanları var, hürmet edenleri var, şahitlik etmek için buraya gelmiş kardeşlerimiz var. Allah öncelikle merhum Hüseyin abimizin bütün günahlarını bağışlasın, bütün hatalarını bağışlasın, bütün eksiklerini gidersin, ayıplarını, kusurlarını gidersin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, değerli müminler, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, sahabesiyle oturuyordu, önüne sahabelerin bir çizgi çizdi. Dedi ki bu insandır. Sonra o çizginin yanına bir çizgi daha çizdi. Bu dedi eceldir. Sonra o çizginin hemen önüne bir çizgi daha çizdi. Bu da emeldir, hayaldir dedi. Sahabe sordu, ya Resulallah biz hiçbir şey anlamadık bu işten. Önümüze bir çizgi çizdin insan dedin. Bir çizgi çizdin ecel dedin. Bir çizgi de önümüze çizdin, bu da dedin emeldir dedin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, bu insan, dünya yaratılmış bu insan, dünyada geziyor, çoğalıyor, çocuk sahibi oluyor, evlat sahibi oluyor, ev bark sahibi oluyor, işine gücüne gidiyor. İnsan bunlarla uğraşırken, emellerin, hayallerin peşinde koşarken, düşünceleri varken, aklında hülyalar varken, bütün bunları yaparken yan tarafındaki eceli canını alıverir.
Bulunduğunuz yerde canımızı alıverir. Nerede bulunuyorsak, ne iş ile meşgulsek canımızı alıverir ve alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzuruna çıkarız. Kıymetli kardeşlerim, el mevtü cisrun yusilul habibe ilel habib. Ölüm dostu dosta kavuşturan sadece bir köprüdür. Şu an merhum Hüseyin abimiz de o köprüden geçti. Rabbim inşallah Rabbi ile buluşmasını hayırlı eylesin. Rabbi ile buluşmasını mübarek eylesin. Rabbi ile buluşmasını günahlarından arınmış bir şekilde eylesin. Rabbim inşallah biz de vefat ettiğimiz zaman önce, vefat etmeden önce buralara gelebilmeyi, vefat etmeden önce aynı abimiz gibi buralarda bulunabilmeyi Allah hepimize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, şimdi cenazeyi uğurlayacağımız için cemaatimiz de çıktı inşallah. Tamam mıyız? Cenaze namazını kılacağız, niyet edeceğiz. Allah için namaza, Resulullah için duaya, meyyit için duaya, meyyit için duaya, Resulullah için salavata uyun.
Çocuğu da gel. Biraz şey yap.
İmama şeklinde dua ettikten sonra, niyet ettikten sonra hemen tekbir alıyoruz. Tekbir aldıktan sonra Subhaneke duasını ve Celle Senâ ifadesiyle, ilavesiyle birlikte hemen aktarıyorum, söylüyoruz. Ondan sonra tekrardan tekbir, ellerimizi kaldırmıyoruz. Salli barikleri okuyoruz. Sonra tekrar tekbir, yine ellerimizi kaldırmadan. Bilenler kıymetli kardeşlerim, cenaze duasını bilmeyenler de dua niyetine Fatiha'yı okuyabilirler. Rabbena Rabbena filli okuyabilirler inşallah. Kıymetli kardeşlerim, hüsnü şehadetinize ihtiyacı var bugün merhum abimizin. Merhum abimizi dünyalık iş ve ahlakında nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Dünyalık ve ahiretlik haklarınızı helal eder misiniz? Bilip bilmediğiniz, hatırlayıp hatırlamadığınız haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Haklarınızı helal eder misiniz?
Helal olsun.
Ben de üzerimde her ne türlü hakkım varsa helal olsun. Allah rahmet eylesin.